VIP bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools.
Gençler herkese merhaba arkadaşlar, ben sizin bugün sizlerle Minecraft'ta Survival serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar, ikinci bölümü. Biliyorsunuz şuraları falan yapmıştık işte. Şimdi şunların için arkadaşlar ağaç toplayacağız. Şu yerler için ağaç toplayacağız şimdi. Hemen şöyle ağaçları toplayalım arkadaşlar gidip. Hop. Hemen onlar için hemen şöyle gidip hop ağaçlarımızı toplayalım arkadaşlar. Zemin yapalım, ardından biraz arazi gezeceğiz. Sonra da tarlaya da madene gireriz taş toplamak için arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar. Bu seri çok sevdiniz. Arkadaşlar bayağı izlenme aldı bu seri. Yani bayağı izlenme aldı. O yüzden ben de hemen çekeyim senin. Aslında hemen değil. Bayağı geç geldi arkadaşlar. Bir hafta falan oldu. Lan bu ağaç nerede? Ha, bu ağaç bir şeymiş. Hop. Lan oğlum. Hop. Şöyle çıkalım şuraya doğru arkadaşlar. Şunları da keselim. Gel kardeş. Yemek sıkıntımız var zaten. Gel. Gel bana gel. Hop şunları da alalım. Evet arkadaşlar bugün şu ağaçları topladıktan sonra şey yapalım. Şimdi aklıma geldi. Arazi gezdikten sonra şöyle bir evi şey yapalım arkadaşlar. Şekillendirelim. Kum var mı bizde? Envant burada. Bugün. Kum yok. Chest'te var. Yoktu herhalde. Chest'te de yok. Evet kum yok. Kum bulmamız lazım. Kumu nereden bulacağız ama işte sıkıntı o. Şöyle. Aha blok bug'ına kalım ha. Tamam. Biraz daha alalım. Toplayalım. Evet, keşke şey olsa ya. Vurduğumuzda bütün ağaçlar gelse. Modda kullanmak istemiyorum. Çünkü modlu survival değil. Modlu survival serimiz yok box arkadaşlar. Ama yok box'u ya kasıyor arkadaşlar. Yani nedenini anlamadım. Bir sürü ayar yaptım ama yine de kasıyor. Büyük ihtimal benim bilgisayarımdan kaynaklı bir olay o. İşlemcim o kadar da iyi değil arkadaşlar. İyi ama o kadar da iyi değil. Büyük ihtimal ondan kasıyor. Onun nedenini bulamadım. Birkaç yani Yogbox'un bütün ayarlarını yaptım. Şeyleri falan hep kıstım arkadaşlar. Hep FPS arttırdım. Hep de kıstım arkadaşlar şeyleri. Yani gereken şeyleri kıstım. FPS artıracak. Ama yine de kasıyor arkadaşlar. Bir kere sildim. Yani sildim. Yani sildim dedim. Şeyden kaldırdım. Mod paketinden kaldırdım. Geri indirdim. Yine kasıyor. Yani bayağı ayar yaptım. Olmadı. Eğer kasarsa arkadaşlar. Yani siz severseniz kasarsa bile oynayacağız ama izlenme almazsa bitireceğim arkadaşlar. Böyle 10-15 bölüm sonra bitireceğim. İzlenme almazsa ama. İzlenme almazsa yani ünlem içinde söylüyorum. Oh tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu gidelim hemen.
Şu tahtalarımızı yerlerine yerleştirelim. Uf be, evimizde ne güzel duruyor abi ya. Şuraya da yol yapayım arkadaşlar, hadi. Şurada yol yapalım. Gelin. Şurada yol yapalım. Hop hop. Lan. Hop. Hop. Şöyle biraz uzun sürecek. Hop hop hop. Hop hop hop. Evet. En azından yolumuz da olur. Yol en iyisi abi. Yol olmazsa böyle suda şey gibi yürürüz. Tamam. Şimdi şu yolu rahatsız edecek şu ağacı keselim. Sen gel buraya gel. Seni keselim. Sen bizim... Aha. Balta bitti. Aha. Aha. Balta bitti. Seni bir keselim. Sen bizim yolumuzu rahatsız edeceksin. Sen bir git buradan. Evet, hadi bakalım. Haydi bakalım. Hop hop. Hop. Allah cezasını vermeye mi? Hop. Suyun altında yol yapmaca. Aa, sıçtık. Şöyle hop. Abi çık çık çık. Demeç yiyoruz, demeç yiyoruz. Çık lan çık. Tamam, yolumuz da hazır. Ya bunu ilerleyen zamanlarda tabii ki büyütürüz bu yolu. Şimdi gel bakalım canım. Hop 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 hop. Evet abi, çok güzel. Bak balta yapalım bir tane. Yoksa Allah'ım ocağa koyuyorum abi ya. Kimse de işte çaktım hemen koymaya devam ediyorum ocağa hiç. E şimdi taş varmış. Tamam. Al şunu. Şuraya koy. Ardından. Çok güzel şimdi. Evet. Yerleş, yerleş, yerleştir. Yerleştir. Ocağa koy şunları. Al. Koy ocağa. Bir tane bir blok dursun üstüne. Şunu çevirelim.
Evet, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Haydi bakalım. Şöyle gidelim. Dur akşam oluyor. Uyuyalım, ondan sonra gidelim. Uyuyalım abi, ondan sonra gidelim. Sonra kum toplayalım şuradan. Ha, bizim burada varmış da burayı bozmak istemiyorum. Şuradan toplayalım. Canavar gelemez zaten buraya. Ha, buraya zaten canavar gelemez de. Heh, şuradan toplayalım. Oo, kum adası. Hop hop hop. Kum adasına geldik. Hoş geldik. Şöyle bir merdiven yapalım da yukarı çıkalım. Oo. Şöyle topla topla. Kenara gelme de su gelmesin yani. Kenara gelmem de arkadaşlar su gelmesin. Çünkü su gelirse engeller bizi. Alın etrafı su. Hop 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 hop. Bakın renk değişiyor arkada. Hop, gökyüzünün rengi değişiyor. Evet, 50 tane. Hop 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 hop. Bakın burada iyice burada Eflatun gibi bir şey. İşte bu ev, bu grafiklerden kaynaklı arkadaşlar. Grafikleri küçülttüm biraz. Hızlı yaptım hemen. Hop. Hop, şöyle bir tur daha alalım. Çünkü bayağı bir cam kullanacağız. Üstü camla kaplayacağım. Hazır almışken bayağı bir cam alalım. Hop hop. Evet, kumları topladık. Şöyle gelelim. 2.64'lük kum topladık. Şimdi uyuyalım. Haydi bakalım uyuyalım. Evet. Şimdi abi biz bir ocak daha yapacağız. Abi taş yok mu bizim hiç? Ama bizim hiç taşımız yok ki. Al şunu da. Dur şunları al da. Kazma yaparız. Hop hop. Hop hop. Yap kazmanı. Haydi aşağı ineriz. Haydi madene. Şöyle bir aşağı inelim. Burada taş toplayalım. Şöyle açalım etrafı. Hop hop hop. Ne güzel ses geliyor be. Şimdi. Kır canım kır. Toplayabildiğin kadar. Kazma kırılana kadar toplayalım. Kazma kırılana kadar toplayalım. Aynen. Kazma kırılana kadar toplayalım.
Kazma kırılsın. Yukarı çıkalım. Bir şöyle bir arazi turlayalım. Ne var ne yok. Yani kaldığımız... Aha demir. O abi efsaneyiz be. Abi ne şanslıyız be. İşte bu arkadaşlar. Demiri de kaptık. Mükemmel. Abi ne güzel demir. Demir. Oo, kömür de var altında. Abi ben burayı sömürürüm yani. Ben burayı sömürürüm. Orası bizim madenimiz olsun. Bura bizim maden olsun yani. Bir şeye ihtiyaç olduğumuzda buradan gireriz. Bir dakika, ben burada bir crafting yapacağım. Bakın şimdi. Crafting yaptım. Full çubuk yap. Dur. Lan abi shift'e basıp bölsene. Dur bir gel. Şunları ikiye bölmeye çalışıyorum şöyle. Neyse. Bölünmüyor. Hop hop şöyle bayağı bir stick alacağız. Hop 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 hop. Abi şuraya gitmesene. Abi lan sen ne yapıyorsun ya? Bir türlü shift'e basıyorum, yer topluyor. 10 1 tamam yeter bu kadar. Hop hop. Neden bunu yapıyorum diye sorarsanız şimdi bir dakika arkadaşlar göreceksiniz. Biraz daha yapalım. Hop şöyle. 4 tane daha yapalım. Çubuk bitti. Var mı? Var mı? Çubuk bitti. Şimdi. Tamam. Kır lan şunu. Nerede bizim giriş? Giriş koy şöyle hop. Yok buraya koymuyoruz. Buraya koyarsak kapak kapanmaz. Tamam şimdi. Bakın. İşte bu be. Madenimiz de hazır. Şimdi şu craftingimiz madene kalsın tabii, kalacak. Burada kalsın hadi. Bize kömürlerimizi toplamaya devam edelim. Şöyle.
Gelin bakalım kömürler. Bayağı kömür var yani arkadaşlar. Bayağı zenginiz. Bayağı kömür zenginliğimiz var. İyi. Şimdi kömürleri alayım. Taş toplamaya devam edeceğim ben. Yani taşlarımızdan toplamadım. Demirler yüzünden taşlarımızdan toplayamadım. Bakayım. 25 tane taşımız var. Çok az. 2 yani kazma kırılana kadar toplayacaktık ya. Ama kazma galiba kömürden kırılacak. Şuna bak ya. Abi başlık çıktı, kömür zenginliği. Abi devam ediyor ha kömürler. Bak devam ederse başlık kesin kömür zenginliği olacak ha. Abi başlık kömür zenginliği yani bitti. Başka şey yok. Başlık kömür zenginliği arkadaşlar. Hop. Bakayım. Arkadaşlar bir girdik şuraya 42 tane. Şaka maka 42 tane topladık ha. Şöyle çapraz gideceğim. Dörtlü dörtlü. Hem yol yapmış oluruz aşağı doğru hem de taş toplamış oluruz. Hop. Kır. Şöyle biraz daha aşağı gelelim. Stick koyacağım. Ya böyle yine yani ilerleyen zaman yine diamond falan da buluruz biz. Evet in abi in, in, in. Hop. O gözüm yanıyor ya. Hop. İn. İn bakalım hadi. Var şuraya. Bakayım. Görevimizi tamamladık mı? Evet, kazma kırılana kadar demiştik. Kırılsın öyle. Şöyle gidelim. Yalnız iyi bir yere geldik yani. Şu an bayağı indik. Heh, kırıldı. Gel bakayım şundan. Şundan. Hop, hadi gidelim. Hadi. Abi şu üstleri de kıralım. Crafting çık crafting. Haydi bakalım. Çıkamıyor lan ha. Çıksana kardeş. Abi şaka mısın sen? Ya bir dakika abi ya. Yanlış yere koyduk biz bunu. Biz bunu karşı tarafa koyacaktık. Karşı tarafa açılacaktı. Hop şöyle. Hah. Şimdi ya. Bu sefer aşağı inmiyor. İniyor. Çıkıyor mu? Tamam çıkıyor. İyi maden yeri de gözükmez ha böyle. Kapak yeri de gözükmez. İyi oldu. Şimdi kardeş. Önce 3 tane bir ocak yap. 1 2 3. Ocakla özel bir yer yapayım. Şu ocağı da kırayım.
Kazma olmazsa olmaz yani. Kazma da alalım bir tane. Oğlum ilk defa mı veriyorsun lan? Yarım saattir şey yaptık bu hala. Hop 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 hop. Şimdi gençler şuraya. Tamam. Kömürler. Nerede demirler? Buraya da şunları koy. Tamam, bunlar da çalışa dursun. Şimdi ne yapalım? Şunları bir koyalım, dur. Dur şunları alalım mı? Ya mesela bir 64'lük blok. Bir 64'lük blok ve full taş. Nerede lan? Taşlarımız o kadar mı kaldı? Tamam. Stick de alalım. Stick koy. Şunu koy. Şunu koy. Tamam. Hadi biraz arazi keşfine çıkalım. Evet. Gidiyoruz. Şimdi camlarımız olur o zamana kadar. Biz de gelince camlarımızı koyarız. Yavaş yavaş bölümü noktalandırırız. Başı da bulduk zaten, kömür zenginliği. Abi çık şuradan ya. Şu lan. Yürü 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 yürü. Dağlara ormanlara yürü. Ada, karşıda dağlar var. Adalar gibi bir yerler var. Oraları bulmadım, göremedim. Şimdi yürü. Abi koyunları da gördüğümüz yere kesmemiz lazım. Yemek ihtiyacımız çok az. Al gel. Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel gel. Gel oğlum gel. Gel. Sen nereye gidiyorsun ha? Uyanık mısın oğlum sen ha? Yemek ye yemek. Evet. Buralar hep bizim böyle ağaç mı böyle? Hiç adam akıllı bir şey yok mu burada? Hadi ağaçın üstüne gidelim. Hop. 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 Çıkamadım. Çıkamadım. Hep üstüne çıkacağım. Hop. Ondan sonra başka nereye? Devam ediyoruz arkadaşlar. Videoda bir problem oldu herhalde. Düzelttim onu şimdi. Bir dakika. Aa! Abi ağzına tüküreyim. Böyle bir yer buldum giderken. Hoppa. Bunlar nereye gidiyor lan? Kardeş bak. Bana ok mok atma. Kafanı delmeyeyim senin. Bir dakika ben şuralara bir gideceğim. Ne var bakayım şuna. Buralarda iyi kömür var, bir dakika.
Al şu bloğu. Kapat şu suyu. Oh, gitsin be ana. Ah bak duruyorsun orada. Abi sen şaka mı yapıyorsun? Şu kömürlere bakın ya. Al şunu al al al. İnşallah video karanlık değildir. Şu an ben de ayarları da göstereyim. Parlak arkadaşlar. İnşallah karanlık değildir. Ya şu kağıtlar da bir çekilsin önümde. Heh, şöyle. Şunu da alalım. Arkadaşlar ne kömür bulduk ya. KÖMÜR zenginliği. Harbiden KÖMÜR zenginliği ya. Başlık artı KÖMÜR zenginliği. Aha. Bir şey korktum lan. Abi şuna bak ya. Şaka mı bu? Al şunu al. Hop. Hop hop hop. Al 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 al. KÖMÜR zenginliği. Kömür. Abi şuna bak be. Bir sürü kömür çıkıyor ya buradan. Şimdi bunun arkasında varmış. İyi, yok fazla. Kardeş dur şunları toplayak bir ya. Ne çok kömür çıktı, dur. Hop. Hele buradan var ya 2.64 kömürle gideceğiz. Daha ileride de kömür var. Bunları görün de ilk buraya gireyim dedim yani. Gözümüz önünden başlayalım. Bak şimdi üste doğru. Hop tamam. Şuradan çıkacağız değil mi? Bakın şurada da var. Daha burada da var. Burada azmış. Şurada çok onlara gidelim. Çekil kardeşim şuradan. Gidelim gidelim yine aşağı in. Yürü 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 yürü. Yürü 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 hop. Bu ne lan? Oğlum biri falan gelmesin vallahi bak. Başlarım canavarına sana da. Abi bayağı kömür bulduk ya. Şaka maka şimdi altına çıkıyormuş bunun. Bayağı bulduk ama kömür. Şuraya bir kırayım da öyle. Tamam. Şimdi iyi envanter boş. Abi şuna bak be. KÖMÜR zenginliği. Resmen KÖMÜR zenginliği ya. Oo kır. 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 Kır kır kır. İyi. Bir 64'lük oldu. Hop. Hem XP kazıyoruz hem kömür buluyoruz. Ne güzel abi. Hop. Hop. Allah Allah. Vallahi kömür bula bula geçti her yer ya. Başlığı kömür zengini yapacağım arkadaşlar. Al şunları al. Şöyle. Şöyle. Kır. Abi yeter. Fazla çıkma yeter ya. Envanterin hepsi kömür olacak. Da arkaya da gidiyor mübarek. Ne bu şey topraklar verimli. Madene inmişiz biz öyle.
Buralar nereye gidiyor? Eline kılıcı al da. İyi bir yere gidiyor. Kazayım şöyle bir şey falan var mı? Demir falan var mı? İyi yok. Şöyle elimize kılıç alalım da şimdi gece olmuştur. Canavarlarla uğraşmayalım. Nerede? Bakalım bir de şuraya gidelim. Burada da bir iş bir yer yok. Çakıl taşı var. Çakıl taşı şu an bize lazım değil. Lazım olduğunu alırsın. Aha. Yine kömür. Alıştım artık, her yere kömür görüyorum. Kömür. Evet kömür. İyi burada fazla yokmuş ya. Kazma kırılacaktı. Gel gel bebeğim. Hop. Oğlum sizin bu saatte dışarıda ne işiniz var? Hop. Gel gel. Oo bir vuruşla gitti la. Abi ben diyorum niye koşamıyorum? Al ye ye ye. Bazen lag giriyor. Hop. Hop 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 hop. Şöyle çıkalım da şuraya doğru. Bura ne lan? Ha bizim ilk yaptığımız yer. Bizim ev nerede? Şu taraftaydı değil mi? Şu dağların arkasındaydı. Evet evimize de gidelim. Bayağı da XP kastık eve madenle. Abi bir çekil ya. Evet. Evimizi göreceğiz mi? Gel koyunum gel. Evet evimizi gözüktü. Şöyle. Şöyle hop. Git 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 git. Bizim yol nerede? Aha burada. Tam yolun ağzına inelim. Yolun önündeki ağaç gitmiş mi? Bak Creeper. Oğlum bak patlama. Hayır patlamasın, yolu gider. Gel gel buraya gel gel. Suyun içine patlayamaz ki onlar. Hii! Lan nasıl patladı lan o? Neyse bir eve girelim de. Bir yatalım da. Sabah bakarız çaresine. Hayda hayda. Bu hoştu. Burada demir var. Cam iyi 50 tane olmuş. İyi burada 50 tane olmuş. Abi hayır. O kadar koymayın. Yeter 16 tane. Fazla şey olunca bu sefer de kuduruyorlar ya, değil mi? Şimdi şu ocakları yemeğe koyayım da ben. Bebeğim şuraya gir. Heh. Şimdi arkadaşlar nasıl bir düzen yapalım? Önce bir üstünü kapatacağım ben. Dur bir. İnşallah düşmeyiz blok koyarken. Hop. Evet. Şimdi burası sıkıcı gelecek arkadaşlar. Ben hemen çatı yapıp geliyorum.
Çatıyı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görün. Bakın. Bakın yaptım. Evet. Haydi şuradan inelim geri. Geri inelim aşağı. İn aşağı hop. Burayı da yakalım. Ardından şu dekorasyonu yapacağım. Nasıl yapsam ki orayı? Nasıl yapsam diye düşünüyorum. Şimdi bir dakika. Bizim beyaz odamız ne kadar var? Şu beyaz odunların hepsini al bir. Beyaz odunların hepsini al. Kardeş buraya koyacağım. Evet şimdi. Bir dakika. Beyaz odunları nereye koysam? Bir dakika, önce şuraya. Şu kumlara bakayım ne kadar. Burada da 13, 26. Chest'te var. Chest'te yok. Etler pişmiş. İyiyim. Chest'e bakayım. 2 tane var. Abi bütün kumlar üstte mi yetti sadece? Ayıptır, günahtır ya. Koy şunları. Biraz daha kum toplayacağız. Neyse bu bölümün sonuna gelelim buradan. Diğer bölüm yaparız. Artık ben nasıl evin şeklini nasıl yapacağımı bulurum. Neyse. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.